Dedeler mahallemizde Selahaddin Buhari, bir rivayete göre de Selamettin Buhari isminde bir zat yatıyor. Orada türbesi var. Bu türbeye saygı itibariyle, saygı olması dolayısıyla köyde hiçbir şekilde davul çalınmıyor. Düğünlerde de çalınmıyor, Ramazan'da da çalınmıyor. Dolayısıyla böyle bir adetimiz var. Bu aynı zamanda mesela Bursa'da Emir Sultan Hazretleri'nin etrafında da aynı şey geçerli. Bunlar aynı dönemde Orta Asya'dan buraya gelmiş, yerine göre arkadaşlıkları, yerine göre akrabalıkları olan kişiler. Böyle bir adetimiz aynen Emir Sultan'da olduğu gibi burada da var.